Hiç bürosu olmayan, daha önce emlak kaydı olmayan şahıslar mutlaka iş yerinde çalıştırdığı elemanlarına seviye 4 veya iş yeri açmak istiyorlarsa seviye 5 belgelerini alma zorunluluğu var.
Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, Emlakçılık Kanunu'nda yapılan yeni düzenlemeyle bundan böyle herkesin emlakçılık yapamayacağını söyledi.
Devletimizin açmış olduğu aynı üniversite sınavlarında olduğu gibi sınavlara girecek.
Feda, basın mensuplarına yaptığı açıklamada emlakçıların da artık belirli sınavlara tabi tutulduğunu, böylece yetki belgesi alabildiğini aktardı.
Burada sınavda başarılı olanlar ayrıca Emlakçılık Kanunu emlak açabilme sertifikası veya belgesi adı altında bundan sonra herkes emlakçılık yapamayacak. Emlak işi yapabilmeleri için devletimizin açmış olduğu aynı üniversite sınavlarında olduğu gibi sınavlara girecek. Burada sınavda başarılı olanlar ayrıca karşılıklı mülakatla kanıtlandıktan sonra bu işi yapabileceği konusunda yetki alabilecekler. Emlakçılarla ilgili yukarı seviyeye taşımak amaç, daha iyi hizmet verebilmek, insanların güvendiği, gerçekten saygın bir avukat, bir muhasebeci, bir doktor gibi bir statüye ulaştırmak amaç. Ciddi, doğru ve dürüst yapan işine devam edebilecek. Bununla ilgili yasa onaylandı. Bu yasaya uymayan arkadaşlar cezai müeyyideye tabi olacaklar. Bununla ilgili de yani bu evrağı olmayanlar veya bununla ilgili belgesi olmayanlarla, yani merdiven altı emlakçı veya çantalı emlakçı dediğimiz arkadaşlarla iş yapmamaları, paralarını kaptırmamaları, çünkü onların bir yetkileri olmadığından ellerine bir tapu alarak veya bir belge alarak kapı kapı gezdikleri. Bir de sertifikalı emlakçının haricinde bu internet ortamlarına verdiğimiz ev ilanları, arsa, tarla, bunlarla ilgili kesinlikle mal sahipleri ile ön sözleşme, satış vaadi sözleşmesi yapmadan kesinlikle burayı ne kaydını alabilecek kendine, ne de bunu pazarlayabilecek, ne de bir internet ortamında bunu yayınlayabilecek. Mutlaka mal sahipleri birebir. Yani benim çocuğum getirdi tapuyu, annem getirdi tapuyu, babam getirdi tapuyu, böyle bir şey yok. Bunda birebir mal sahibi kimliğini göstererek, tapusunu göstererek bir emlakçıya gelecek, ön sözleşmesini yapacak, benim yerimi satabilirsin sözleşmesini yapabilecek. Ondan sonra emlakçı bunu satma yetkisine kavuşabilecek. Bunun haricinde satışlar kesinlikle yasak, yasal değil. Bu da bir başkasına ait tapunun herkes tarafından elden ele dolaşmaması veya doğru rakamlar veya doğru yerlerin satışı konusunda güven altına alınması konusunda önemli bir kanun. Daha önceki kanunda vergi kaydı ve oda kaydı isteniyordu. Ancak bu yeni çıkan taslakta kanunda bununla ilgili oda kaydı veya emlak vergi kaydı olması yeterli. İkisinden birinin olması yeterli. Bunlar var ise emlakçılık sertifikası, emlakçılık belgesi alabiliyorlar ve işlerine devam edebiliyorlar. Ayrıca seviye 5 veya seviye 4 sınavına girmeleri gerekmiyor. Hiç bürosu olmayan, daha önce emlak kaydı olmayan şahıslar mutlaka iş yerinde çalıştırdığı elemanlarına seviye 4 veya iş yeri açmak istiyorlarsa seviye 5 belgelerini alma zorunluluğu var.